Ünlü sunucu Ece Erken, evli ve iki çocuk babası avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu ile aşk yaşamaya başladı. Ece Erken geçtiğimiz günlerde sevgilisine ait eve giderek arabalarının dikiz aynalarını parçaladı. Bu görüntülerin ortaya çıkmasıyla gündem olan Erken işinden istifa etti. Erken'in yerine gelen isimler ise belli oldu. Uzun bir süredir Bircan Ballı ile Beyaz TV ekranlarında yayınlanan Söylemezsem Olmaz programında sunuculuk yapan Ece Erken özel hayatıyla gündeme gelmesinin ardından işinden istifa etti. Ekranlarda olmak istemeyen Erken, "Allah çok büyük, gerçeklerin ortaya çıkacağını biliyorum. Hiç lafı uzatmayacağım, istifa etmem de istenmedi. Şimdi siz öyle söylersiniz. Gerçekten tatile ihtiyacım var, yoruldum. Ben bir mücadele içerisinde değilim. Ben üçüncü şahıs hiçbir zaman olmadım. Tatile gidip kafayı dinleyeceğim" diyerek işini bıraktı. Ece Erken'in istifa etmesiyle programda tek başına kalan Bircan Ballı'ya Seren Serengil ve Seda Akgül eşlik edecek. Ekranlarının yeni üçlüsü bugün ilk programlarını yaptı. Programın açılışını ise Seren Serengil yaptı.